Tabi 3 aylara elhamdülillah şu anda gölgesi üzerimize düştü ve bu hafta hem 3 aylara girmiş oluyoruz hem de Regaib gecesini inşallah idrak etmiş oluyoruz. Tabi bu da bir nasiptir. Nasibimiz var mı yok mu bilmiyoruz. Geçen sene aramızda olup da 3 aylara ulaşıp da bugün aramızda olmayanlar var. Geçen sene Regaib gecesinde olup da bu senede olmayacak olanlar var. Yani bu da nedir? Bu da bir nasiptir. Sonra yaparım, sonra ederim, sonra kılarım, sonra veririm, sonra okurum, sonra öğrenirim, sonra şöyle ederim, sonra böyle ederim diyenlerin hepsi mezarda. Pişmanlık içerisinde. Keşke zamanında namazı kılsaydım diyor. Keşke zekatımı verseydim diyor. Keşke anne babamın hakkını, hukukunu gözetip de onlar bana haklarını helal etseydi diyor. Keşke komşularımla, akrabalarımla, köylülerimle iyi geçinseydim diyor. Keşke mübarek geceleri en güzel bir şekilde değerlendirip, 3 ayları değerlendirip af ve mağfirete nail olanlardan olsaydım diye mezardakiler pişmanlık içerisinde. Rabbimiz Celle Celaluhu şu anda toprak üzerinde olan bizleri de toprak altına girmeden vaktimizi de zamanımızı da ömrümüzü de razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.